Selamlar herkese. Şu aralar en sık karşılaştığım staj sorunlarıyla ilgili bir video çekmek istedim. Bana gelen sorulara kendi tecrübem dahilinde ve etraftan duyduğum arkadaşlarımın veya çevremden duyduğum bilgiler ışığında elimden geldiğince soruları cevaplandırmaya bakacağım. Genel olarak en belirgin soruları ön plana çıkarttım. Hem soru cevap hem bir muhabbet havasında bu sorulara cevap vermeye çalışacağım. Öncelikle ilk sorumuza gelecek olursak eğer, staj yeri nasıl bulunur? Doğru staj yeri neresidir? Herkes için bunun cevabı değişebilir. Öncelikle sizin yaşadığınız yer, staj yeri, yani kendi yaşadığınız ilde mi yapmak istiyorsunuz stajı, yoksa İstanbul'da yaşamıyorsunuzdur mesela, farklı bir ilde yaşıyorsunuzdur, Ankara'da yaşamıyorsunuzdur. İstanbul veya Ankara gibi bir ilde şehir dışında yapma imkanınız var mı? Bu gibi durumları öncelikle sorgulamanız gerekiyor staj yeriyle ilgili. Daha sonrasında doğru staj yeri nasıl bulunur? Mesela sizin bir alanınız vardır veya bir alanınız yoktur ancak bir alana meraklısınızdır. Bu alanda ilerlemek istiyorsunuzdur. Stajdan önce az çok bile olsa, yani tamamen ben bu alanda ilerleyeceğim demiyorsanız bile ilginizin olduğunu hissettiğiniz, merak duyduğunuz bir alana yönelmenizi tavsiye ederim. Staj yeri nasıl bulunur konusuna tekrar dönecek olursak, kariyer ve eleman bulma siteleri mevcut. Bu sitelerde gerek staj ilanları gerek iş ilanlarına karşılaşabilirsiniz. Ben staj ilanı olmayan bir şirkette staja başlamıştım. Nasıl olmuştu bu? Şirkete bizzat ulaştım. Ben dedim ki sizin şirketinizde staj yapmak istiyorum. Sizinle birlikte staj yapmak istiyorum dedim ve CV'mi incelediler. Bu şekilde kabul gördü. Herkes de bu şekilde olmuyor. Kimi şirketler, özellikle kurumsal şirketler staj programları açabiliyor. Belirli bir kontenjan dahilinde tabii ki. Bu programlara da başvurabilirsiniz. Belirli kontenjana sahip oldukları için belirli şartlar sunuyor. Mesela diyor ki 3 ortalamanız olursa başvurabilirsiniz. Yani elemeyi staj başvurularında yapmaya başlıyorlar. Öncelikle sadece CV incelemesinde değil. Doğru staj yeri, siz hangi alanda staj yapmak istiyorsanız en doğru staj yeri orasıdır. Genelde açıkçası şehirde çok fark etmez. Mesela web ile ilgili bir staj yapacaksınız diyelim. Web birçok şehirde mevcut. Web hizmeti veren yerler birçok şehirde mevcut. Web hizmeti veren bir firmayla anlaşabiliyorsanız tavsiyem odur ki bulunduğunuz şehirde en rahat edeceğiniz şehirde bir web firmasıyla anlaşabilirsiniz. Bu sizin tecrübe kazanmanıza olanak sağlayacaktır. Ancak staj yeri hedeflerinizde de bir ilerleme mevcutsa, yani ben kaldığım yerden devam edeceğim, kendimi sürekli geliştireceğim ve büyük projelerde yer almak istiyorum diyorsanız, o zaman Türkiye'nin önde gelen web kuruluşlarını araştırmanız ve kendi açınızdan bunu tercih etmeniz lazım. Bu söylediğim sadece web için geçerli değil. Bunu tüm alanlara uygulayabilirsiniz. Network olur, yazılım olur, C# olur, hiç fark etmez. Herhangi bir dil olur, mobil olabilir.
Dediğim gibi hiç fark etmiyor. Doğru staj yerini siz belirliyorsunuz, siz karar veriyorsunuz. İkinci sorumuza gelecek olursak stajın önemi nedir? Staj bilgisayar mühendisliği için bir projeye girme açısından, bir tecrübe kazanma açısından inanılmaz derecede önemli. Tabii ki bu bütün mühendisliklerde önemlidir ancak bilgisayar mühendisliğinden çok fazla mezun çıktığı için stajda kazandığınız deneyimler sizi iş hayatına hazırlarken bir tık öne çıkartıyor. Yani eğer düzgün bir kariyer istiyorsanız, bir şeyler öğrenmek istiyorsanız ki bu okulda pek mümkün olmuyor, bunu stajda öğrenebilirsiniz. Yani sizin bir nevi iş hayatınızın fragmanı olmuş oluyor. Tabii ki iş hayatı tecrübesi de çok çok önemli oluyor mühendislikler söz konusu olduğunda. Bu yüzden yapabiliyorsanız gönüllü staj yapmanızı dahi tavsiye ederim. Üçüncü sorumuz ise staj yaparken nelere dikkat etmeliyiz? Çevremden de duyumlar aldım, kendim de tecrübe ettiğim bu konu hakkında yapabileceğiniz en iyi şey şu ki kendinizi ön plana çıkarmalısınız. Sizi eğer gittiğiniz yer arka plana bile atmaya çalışıyor olsa sürekli meraklı olmalısınız, sürekli soru sormalısınız. Tabii karşıdaki insanın da sizi başından savacağı şekilde darlayarak değil, gerçekten güzel bir şekilde, zamanlı bir şekilde. Diyelim ki ilginizi çeken bir çalışma var ve o çalışmayı yapan kişiyle görüşmek istiyorsunuz. Onun çok yoğun bir çalışma saatinde değil, onun genelde daha hafif bir çalışma temposu olduğu zamanları seçebilirsiniz. Özellikle dediğim gibi kendiniz soru sorarak ilerlemeniz gerekiyor. Mutlaka ama mutlaka bir görev edinin. Elinizdeki görevi hızlıca bitirmeye çalışın. Düzgün yapmaya çalışın tabii ki, bu da çok önemli. Hızlıca bitirdikten sonra yeni görevinizi mutlaka alın çünkü staj kısıtlı bir süreye tabi. Staj süreniz çok kısa olduğu için tabii büyük proje verdiler sonra bir şey demiyorum. Staj sürenizi en verimli şekilde en fazla görev alarak değerlendirmeniz gerekiyor. Sanki o şirketin bir çalışanıymış gibi o şirkete katkı sağlamanız gerekiyor. Sizden tabii ki bir çalışan kadar performans beklenmez ancak sadece staj yapan, staj imkanını sağlayan firma için değil, kendiniz için de maksimum düzeyde tutmalısınız. Ayrıca bir not olarak düşecek olursak staj yaparken memnun kalmasanız dahi veya alan ilginizi çekmese dahi balon staj gibi veya boş staj gibi, yani sadece ofise git gel olaylarından kesinlikle kaçınmanız gerekiyor. Kazanacağınız her tecrübe sadece bir işi öğrenmekle ilgili olmayabilir. İş ortamında iş ilişkileriyle insanların nasıl diyalog kurduğuyla bile ilgili tecrübe kazanırsanız bu size gerçekten çok faydalı olur. Stajın ilk günü nasıl geçer? Staja başladınız, firma sizi çağırdı, adreslerini verdiler. Bekliyoruz pazartesi günü, işte hangi gün başlıyorsanız o gün çağırdılar ve dediler ki bekliyoruz. Şirkete ilk gittiğinizde eğer düzgün staj programı olan bir firmadaysanız zaten sizinle birlikte staj yapan bir sürü kişiyle karşılaşacaksınız. Hepinizi bir araya toplarlar ve ilk birkaç gün tanıma, tanışma, etrafı inceleme, olayları görme tarzında şirketi tanımakla ilgili prosedürlerden geçeceksinizdir. Daha sonrasında kısa bir eğitim vereceklerdir. Bu staj programlarından söz ediyorum. Staj programları için geçerli.
Bunun dışında normal bir staj yapıyorsanız eğer, yani herhangi bir staj programında değil, herhangi bir şirkette staja başladıysanız eğer ve sizin için yabancı bir şirketse tedirgin olmanız çok doğal. Ancak tedirgin olmanız gerektirecek hiçbir şey yok. Eğer şirket gerçekten stajyerine önem veriyorsa ve stajyerini bir geçici eleman olarak değil, yetiştirecek bir eleman olarak görüyorsa sizinle ilgilenecek ve size sürekli görev verecek bir tane üst yetkiliniz olur. Bu üst yetkiliyle ilk gün iletişim kurarsınız. Tabii şirketteki diğer çalışanlarla tanışırsınız. İlk gün genelde görev verilmez veya basit görevler verilir. Çok ağır bir projeye başlamazsınız. Genelde dediğim gibi tanıtımlarla geçer. Ancak staj süresi çok kısıtlı olduğundan eğitim sürecini, staj programlarında staj süresi uzundur. Normal programlarda, yani normal stajlarda staj süresi kısadır. O yüzden normal stajlarda eğitim konusunda pek umutlu olmanızı tavsiye etmem. Sonuç olarak stajın ilk gününde tanışırsınız. Belki eğer şirketin stajyerler için de bir çalışma programı varsa o çalışma programına göre ilk günden basit görevlerle, bir araştırma görevi olabilir, bir iletişim görevi olabilir. Bu tarz ufak görevlerle başlayabilirsiniz ilk günden. Kimse sizden hemen çok samimi olmanızı beklemez. Bu aslında zaten çok da iyi bir şey değildir. Yavaş yavaş samimiyetinizi kazanırsınız. İnsanları tanıdıkça nasıl yaklaşmanız gerektiğini bilirsiniz insanlara. Ve stajın ilk gününde yine de çok soğuk kalmadan elinizden geldiğince diyalog kurmaya çalışın. İnsanları tanımaya istekli olduğunuzu ve burada bilgi edinmeye istekli olduğunuzu ilk günden göstermeye başlayın. Şimdi bilgisayar mühendisliğinde genel olarak stajlara değinelim. Yazılım ve donanım stajı hakkında söyleyebileceğim ve edindiğim tecrübelerden kıyasla, daha doğrusu benim yazılım ve donanım stajında çok fazla tecrübem olmadı. Çevreden edindiğim, duyduğum olaylar ve tecrübelerle aktarımlar yapacağım. Yazılım ve donanım stajında sizin bir projeye girmeniz gerçekten çok önemli. Neden çok önemli? Çünkü yazılımın nasıl olacağı zaten okulda size öğretiliyor. Bir işlemi, bir fonksiyonu nasıl kullanacağınız, bir döngüyü nasıl kullanacağınız öğretiliyor. Ancak detaylı proje kütüphaneleri olsun, proje işlemleri olsun bunlar öğretilmiyor. Çünkü bunlar projeye özel çalışma alanlarıdır ve her yazılım dilinde de farklıdır. Bu sebepten dolayı mümkün olduğunca bir projeye dahil olmaya çalışın. Eğer ciddi bir projeye dahil olup güzel bir başarı elde edebilirseniz ve firmanızdan da memnunsanız orada devam etmemek için hiçbir sebebiniz olmaz. Yani orada rahatlıkla devam edebilirsiniz. En kötü ihtimalle orta ölçekli veya düşük ölçekli bir projeyle de karşı karşıya olsanız sizin kazandığınız tecrübe CV'nize pozitif etki yapacaktır ve daha sonra iş başvurularına gittiğinizde ben daha önce böyle böyle bir projede bulunmuştum, nasıl olduğunu biliyorum tarzında bir avantaja sahip olabilirsiniz. En sonunda yazılım stajında kazandığınız bu tecrübeyi kendiniz de geliştirebilirsiniz. Yani staj bittikten sonra edindiğiniz bilgilerin üzerine Ve size sadece bir bilgi değil bir yöntem de gösterilmiş olabilir. Edindiğiniz bilgi ve yöntemin biraz daha üzerine koyarak dönem içerisinde çalışmanızı normal stajdan önceki çalışmanızdan çok daha aktif ve verimli hale getirebilirsiniz. Gelelim son konumuza, benim de alanım olan siber güvenlik stajlarına. Siber güvenlikte biraz daha projeden farklı olarak gidiyoruz ve benim karşılaştığım siber güvenlik firmaları tamamen insan yetiştirmek için staj programları açıyor. Yani gelen tüm stajyerlerine birer kalıcı eleman edasıyla yaklaşıyor. Yazılım ve donanım stajlarında bu şekilde yaklaşılmayan, geçici olarak kullanılan stajyerler gördüm, duydum. Ancak siber güvenlikte böyle bir stajyerle henüz karşılaşmadım. Kendim de içerisinde bulunuyorum ve birçok stajyer arkadaşla çalıştım, tanıştım. Bu tarz bir durumla karşılaşmadım. Siber güvenlikte nasıl oluyor peki? Siber güvenlikte size ilginizin olduğunu söylediğiniz bir departman üzerinden ilerleme sağlanabilir veya eğer ciddi bir firmaysa, güzel bir staj programı da varsa, yani stajyerlerini nasıl eğiteceğine karar vermişse, sizi siber güvenliğin birçok alanında adım adım bulunmanızı sağlayarak hangi alanda ilginiz olduğunu keşfetmeye çalışabilir. Tabii bunu daha çok firmalar elemanlarını çalıştırmak istiyorsa, yani stajınız bitti ve o firmada devam etmek istiyorsanız veya stajyer alırken çok titiz davranıyorsa, yani sanki stajyer değil de eleman oluyormuş gibi davranıyorsa, o zaman da anlıyorsunuz ki siz oraya girdikten sonra orada devam etme imkanınız var. Siber güvenlik stajlarında da dediğim gibi şirketler bu şekilde davranıyor. Siz kendinize bir alan seçiyorsunuz ve o alandan yavaş yavaş öğrenmeye, ilerlemeye başlıyorsunuz. Tabii neler oluyor? Diğer departmanlara da kayıyorsunuz. Merak ettiğiniz için soru soruyorsunuz sürekli. İlk söylediğim konuya geliyoruz burada. Sürekli farklı yerler, farklı işleri de öğrenmeniz gerekiyor ki siz staja girdiğinizde neyi sevdiğinizi daha rahat anlayabilin. Çünkü işe girdikten sonra iş biraz daha sarpa sarıyor. Nasıl oluyor? Artık işe girmiş oluyorsunuz ve kolay olmuyor bırakmak. Artık bir yerde karar verme aşamanız olması gerekiyor ve staj bu aşama için gerçekten çok önemli. Bilgisayar mühendisliği ve stajlar hakkında şahsi olarak en önemli gördüğüm konular bunlardı. Bana gelen soruların da birçoğu bunlardı. Umarım yararlı olmuştur. Eğer yorum olarak veya mesaj olarak bana daha fazla soru sormak isterseniz bununla ilgili cevaplamaktan memnuniyet duyarım. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın, hoşça kalın.